Bugünse gözler Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch'in değerlendirmesinde olacak. Nasıl bir bekleyiş var, nasıl bir fiyatlama var ve tahminler ne yönde? XTB menkul değerlere dönelim. Strateji Araştırmalar Birim Müdürü Halil Reçber'le konuşalım. Halil Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Zeynep Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Ne dersiniz? Fitch'ten bugün nasıl bir karar beklentiniz var? Not görünümüne ilişkin veya metinde dikkat edilmesi gereken hususlar öne çıkar mı ve piyasa neyi fiyatladı?
Evet, aslında piyasanın şu anki fiyatlamasına baktığımızda doların dünyadaki o son 2,5 ayda yaşanan güçlü hareketinin aslında şöyle geçmiş istatistiklere baktığımızda da doların neredeyse yıl içindeki 7-8 aylık bir marjını yaklaşık 2,5 ayda tamamladığı sonucuna vardığımızı, dolayısıyla aslında doların bir dinlenmeye, bir soluk almaya ihtiyacı olduğu günlerde olduğumuzu sık sık bahsetmeye çalıştık. Dolayısıyla bu hareket aslında doların bir dinlenme, düzeltme süreci içine girebileceğini gösteren işaretlerle dolu. Zaten FED kaynaklı manipülasyon demiyoruz ama ona yakın açıklamalar doların açıkçası bu yükselişinden Fed'in de rahatsız olmasına yönelik açıklamalar yapmasına ve piyasalara olumlu hava estirmesine neden oldu. Dolayısıyla gelinen noktalar itibariyle baktığımızda doların bu hareketi tabii ister istemez borsalar tarafında olumlu bir fiyatlamaya neden olduğunu görüyoruz. Devam eder mi diyecek olursak, evet, doların düzeltme süreci zaman zaman devam edecektir ama genel hisse senetleri açısından baktığımızda bizim neredeyse son 4 iş gününe 5 iş gününe baktığımızda %7'ye yakın bir tepki görüyoruz. Eğer son 2 ayı dikkate alacak olursak Zeynep Hanım, %17'lik düşüşün ardından %7'lik bir tepki normal diyebiliriz. Belki önümüzdeki süreçte 80 binler, 82 binler, 83 binler üzerinde kalıcı hareket olur mu? Bunun için tabii ki daha en azından borsayı yukarı yönde desteklemesi açısından faizler tarafında 8'in altına gelmemiz lazım ki bu hareketin burada kalıcı olması gereksin. Dolayısıyla bugün ifade etmiş olduğumuz gibi kredi derecelendirme şirketi Fitch Türkiye ile ilgili yapacağı açıklamada ben herhangi bir değişiklik olacağını zannetmiyorum. Belki büyüme noktasında bir vurgu söz konusu olabilir. Makroekonomik denge açısından baktığımızda şu an için bir bozulma olmadığını en azından söyleyecek olursak, mali disiplinin devam ettiğini düşünecek olursak, zaten Türkiye'nin de ilk yatırım yapılabilir, 1990 yılından sonra ilk defa yatırım yapılabilir nota yükselten, diğer kredi kuruluşlarından daha objektif bakabilme özelliği olan Fitch'in bugün yapacağı açıklama piyasa tarafında kötü algılanmayacaktır. Ama genel trend açısından baktığımızda önümüzdeki sürece yönelik dünyadaki gelişmeler, dış riskler burada çok daha önemli olacak. Türkiye seçime giderken tabii ki ister istemez Seçim süreci içinde dışarıdaki gelişmeler içerideki gelişmelerden biraz daha az etki yapabilir ama içerideki gelişmeler bu noktada baktığımızda daha önemli olacak gibi gözüküyor. Özellikle faizler tarafı oldukça yakından izlenmeli.
Halil Reçber, XTB Menkul Değerler Strateji Araştırmalar Birim Müdürü. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza değerli katkınız için. Kısa bir ara.